Önce üstündeki kalkacak, sonra ventilatöre bağlanacak, ondan sonra hasta girecek. Evet, tamam. Yapalım. Fotoğraf karesi de ben.
Tamam hocam, bir de bir hanımefendi vardı, yüzü buğuluydu. Gözleri.
Hayır, sen tutma. Hayır, biz şey yapacağız. Ay kapı da enteresan. Şuradan sıkıştırsana Çekeceğim aşağı.
Dur. Ben sıkıştırayım.
Melik hocam, kapı durması lazım ama.
Basınca duruyor.
Hayır, durmadı.
Evet, ventilasyon. Size böyle bakmanızı
Poz vermenizi istiyoruz, böyle bakmanızı istiyoruz hocam.
Tamam. Arkadaşlar siz ben de müsait olduğunuzda bir dakikalığına buraya bakabilirsiniz. Konuşmaları ve şeye geçebiliriz. Ben hani hastanın alınması sırasında belki beyaz yerlerini kullanırsınız diye şey yaptım.
Tamam hocam, gayet güzel oldu bu.
Tamam. Yani ben onu söylemedim.
Olsun, yazı olarak güzel çıkıyor.
Çalışma tarzımızı anlatıyorum.
Anladım hocam. Ben şey arıyorum hocam, böyle hani koronayla ilgili.
Evet, yoğun bakım ve servise yatan hasta düzeyinde özellikle bayram sonrasında ciddi bir artış gözledik ve ek yataklar tahsis edilmek durumunda da kalınıldı. Yoğun bakımı da tamamen dolu. Tabii yoğun bakımda dikkati çeken bir özellik çok önemli bir kısmının aşılanmamış hasta grubu olması. Yani %80'den fazla bir aşılanmamış. Hatta son zamanda dikkat çeken başka bir hususta hamilelerin olması. Aslında bakanlığın uygulamalarında veya diğer yerde ilk 3 aydan sonra riskli, özellikle hastalığı olan veya başka tür risk bulunan herkesin aşı yapması öneriliyor ama bu aşı yapılmaması da sıkıntı yaratıyor. Servis düzeyinde yatan hastalara bakıldığında da %60'larda bir aşılama oranı var ama bu da düşük. Dolayısıyla görünen sonuç şu, aşılama oranlarının artmış olması yoğun bakıma yatışı ya da ağır hasta olma potansiyelini düşürüyor.
O nedenle biz aşılamayı tekrar hızlı bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Bildiğim kadarıyla aşılamadaki son zamanlarda 1-1,5 milyona kadar günlük çıkan aşı uygulamalar vardı ama bu son birkaç ay, son 15-20 gün içerisinde azaldı. Bunu tekrar artırmak durumundayız. Aşılamayı yükseltemediğimiz takdirde değişik yeni varyantlarla sıkıntının daha da artacağını düşünüyoruz. Şu andaki virüsün önemli bir kısmı Delta ama yeni verilerde Kolombiya adlı bir varyantın da bazı ülkelerde işte toplu olarak cidden birkaç yerde sıkıntı yarattığı, hatta birkaç ölüm olduğu da özellikle ifade ediliyor. Muhtemelen bundan sonra beklenen Kolombiya varyantı gibi de düşünülebilir. Daha az kişide görünmüş şu ana kadarki verilerde ama biraz daha sıkıntılı görünüyor. Biraz daha ağır seyrettiğine dair veriler var. Ama az kişide geçiş, yani yayılma olasılığı düşük. Dolayısıyla biz bu virüslerin değişik varyantlarıyla karşılaşacağız. Ciddi bir şekilde aşılanmış kişilerde altta yatan farklı hastalığı olsa dahi hastalığı çok hafif geçiyorlar. Entübe olmaları gerekmiyor ya da yoğun bakıma kadar gitmeleri gerekmiyor.